Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomi gazetecisi Erkan Öz. Dünya ekonomisinde hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir Dünyanın Haberi programında daha tekrar karşınızdayım.
Arkadaşlar bu bölümde yine çok önemli konularımız var. Öncelikle Rusya'nın rubleyi altına bağlama deneyi, yani altın standardı deneyi çok kısa sürdü. Bunu inceleyeceğiz. Aynı zamanda asıl büyük yeri bu hafta Amerika'nın dolar yakmasına ayıracağız. Amerikan Merkez Bankası her ay 95 milyar dolar yakmaya hazırlanıyor. İşte bunun Türkiye'ye, dünyaya etkileri nasıl olabilir göreceğiz. Şimdi bakalım, Rusya Merkez Bankası 7 Nisan tarihi itibariyle sabit fiyattan 5000 ruble 1 gram altın şeklindeki sabit fiyattan vazgeçti ve altını tekrar serbest piyasa fiyatlarından satın alacağını duyurdu. Böylece bu tarihi öneme sahip deney sadece yaklaşık bir hafta sürmüş oldu. Rusya'nın altın standardına adeta geçtiği bu uygulama bir hafta sonra kaldırıldı. Peki bu ne demek? Rusya eğer bu sabit fiyattan altın alma konusunu devam ettirseydi ruble çok güçlenecekti. Bu durumda da Rusya'nın altına verdiği fiyat dolar olarak piyasa fiyatının üzerine çıkacaktı ve altının fiyatını yukarı doğru baskılayacaktı ve Amerikan dolarının ve euronun, yani hiçbir şeye dayanmayan bu kağıt rezerv paraların konumunu çok ciddi sarsacaktı.
Zaten bu bir haftada da aynen böyle oldu. Rus rublesi değerlendi.
Muhtemelen kapalı kapılar ardında bazı görüşmeler oldu arkadaşlar. Cephede de bunu görebiliyoruz. Bakın bu 26 Mart 2022 Ukrayna Savaşı'nda kırmızı bölgeler Rusya'nın ele geçirdiği bölgeler ve geliyoruz 9 Nisan'a, şu mavi bölgeler Rusya'nın terk ettiği bölgeler. Bakın kuzeyden tamamen çekildi. Şimdi birliklerini tekrar düzene sokuyor ve doğuda özellikle Rusların çoğunlukta olduğu şu bölgeleri ele geçirmek için yeni bir harekat planlanıyor. Şöyle olmuş olabilir. Rusya'ya dediler ki batılı müttefikler, tamam biz senin bu nükleer silah hamleni, yani para savaşındaki nükleer silah hamleni gördük. Evet, bu çok kuvvetli bir hamle. O zaman biz sana istediklerini verelim. Sen Ukrayna'nın doğusunu, Rusların çoğunlukta olduğu yerleri al. Zaten Kiev ve Harkov gibi şehirlerin ele geçirilmesinin Rusya açısından amacı mevcut yönetimi düşürmek ve istediğini Ukrayna'da uygulamaktı. İstedikleri de özellikle Rusların çoğunlukta olduğu bu doğu bölgelerini Ukrayna'dan koparmak. Büyük bir ihtimalle bu anlaşma tabii ne kadar devam eder, bu anlaşmada bozulur mu? Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz ama harekat doğuda Rusya açısından muhtemelen devam edecek. Bu da savaşın bir süre daha devam edeceği gibi düşünülebilir. Asıl önemli olan konu 6 Nisan'da yayınlanan Amerikan Merkez Bankası'nın Mart ayında yaptığı faiz toplantısının tutanakları. Yani bir toplantı yapılıyor. Bunun içinde ne konuşulduğu ayrıntısıyla daha sonradan açıklanıyor tutanaklar olarak. Ve bu tutanaklarda anlaşıldı ki Fed üyeleri ayda yaklaşık 95 milyar dolar yakmaya hazırlanıyorlar. Bu ne demek? Yani basında, finans medyasında veya işte merkezi sisteme yakın duran ekonomistlerde bunu şöyle duyacaksınız. İşte bilanço daraltma. Bakın burada da öyle yazıyor zaten. Shrink the balance sheet. Balance sheet, bilanço, shrink, küçültmek. Daha teknik olarak söylerlerse quantitative tightening, QT, yani QE'nin tam tersi. İşte para basarken buna da para basma demiyorlar. QE diyorlar ya da bilanço genişletme diyorlar. Para yakarken de siz panik olmayın diye bunu yumuşak sözlerle anlatıyorlar. Zaten ekonomi dışındaki işte televizyonlarda şurada burada çok konuşan ama aslında boş konuşan insanlar da bir şey bilmedikleri için bunun ne anlama geldiğini bilmiyorlar. Farkındaysanız Türkiye medyasında da bu işin hakkında herhangi bir haber neredeyse yok gibi. Oysa burada olacak olan şey arkadaşlar, Amerikan Merkez Bankası krizleri bastırmak için piyasaya havadan hiçbir şeye dayanmadan dolar sürüyordu. İşte bakın şu mavi çizgi 2008 krizine kadar 1 trilyon dolar tarihi boyunca Amerikan Merkez Bankası üretmişti. Yaklaşık 200 yıllık tarihi boyunca bunun 3 katı kadarını, 3,5 katı kadarını 2014'e kadar yaklaşık 6 sene içinde piyasaya sürdü. Ve 2020 krizinde de yine bir 3 kattan fazlasını, belki de 4 katını, 200 yılda bastığı paranın 4 katını çok kısa bir sürede, birkaç yıl içerisinde piyasaya sürdü. İlk 3 katlık bölümü de sadece 3 ay içerisinde piyasaya sürdü. Bunlar para basmaydı. Bunun para basma olduğunu da size söylemediler. Şimdi para yakmaya hazırlanıyorlar. Bunu da size söylemiyorlar. Her şeyi kendileri bilsin, ona göre pozisyon alsın istiyorlar. Şimdi para basınca ne oldu? Bakın şu kırmızı çizgi Amerika'nın en geniş tanımlı borsa endeksi Wilshire 5000. Para basıldıkça gördüğünüz gibi borsa onunla beraber paralel yukarı gitti. Şurada para basmayı durdurdular. Biraz sarsıldı. Sonra borsa psikolojik etkiyle yukarı gitmeye devam etti. Sonra tarihin ilk para yakma operasyonu 2017 sonunda gerçekleştirildi arkadaşlar. Şimdi bu olacak olan ikincisi olacak. Gördüğünüz gibi 2017 sonu 2018 başında başlıyor bu operasyon. Para yakıldıkça bilanço küçülüyor. Bakın mavi çizgi aşağı doğru gidiyor. Ne oldu? Borsada büyük sallantılar olmaya başladı. Hop hop, işte böyle düşüşler. Şuralarda repo piyasası patladı. İşte 2019 yılında beni izleyenler o zaman da bizim basında da dünya basında da pek yer bulmayan Repo piyasasında Amerika'da faizlerin 2008 krizi seviyesine çıktığına dair haberler geçiyordum ben size. Dünya ve Türkiye basını tamamen uyurken 2020 krizinin öncü işareti olduğunu, işaret fişeği olduğunu anlatıyorduk. O zaman da salgının S'si bile, virüsün V'si bile ortada yoktu ve Fed durumu kurtarmak için tekrar para basmaya çalıştıysa da borsa çöktü. Bunu durdurmak için, bu çöküntü çünkü böyle aşağı doğru gidecekti. Bunu durdurmak için tekrar para bastı ve şu ana kadar da sürekli para basmaya devam ediyordu. Buna rağmen özellikle şu son bir yılda para basılmaya devam etse de borsada sarsıntılar, gerilemeler olmaya devam ediyor. En son işte geçen Mart ayındaki toplantıda yıllar sonra Fed faiz arttırdı. Bu da borsayı kötü etkiledi. Ve şimdi piyasalar asıl büyük darbeyle karşılaşacak. Yani faizlerin arttırılması piyasa için o kadar da büyük bir mesele değil ama asıl mesele ayda 95 milyar dolar yakılacak olması. Bu geçen seferki para yakmanın neredeyse iki katı bir hıza denk gelecek. Çok daha hızlı bir şekilde bu mavi çizgi aşağı doğru gidecek. Tabii ki kırmızı çizgi de onu aşağı doğru takip edecek. Çünkü biz bu 2017 yılında mesela kripto paralar için biliyoruz ki para yakıldığı zaman Bitcoin'de büyük düşüşler olmuştu. Yani 20 bin dolardan 3 bin dolara doğru gitmişti. Borsalar, altın ve gümüş ve Bitcoin para yakılması başlandıktan sonra
Büyük ihtimalle bu işten çok olumsuz etkilenecek.
Şimdi bu haberde Mayıs ayında muhtemelen başlayacağı ifade ediliyor. Hem Mayıs ayından itibaren 50'şer baz puan yüksek faiz artışları ve aynı zamanda yaklaşık 100 milyar dolar her ay para yakılacağı ifade ediliyor. Yani bu şekilde bir yıl dolmadan Amerika Birleşik Devletleri daha önceden piyasaya verdiği yaklaşık 1 trilyon doları piyasadan çekip Fed içerisinde yok edecek. Yani ben buna para yakma diyorum ve doğrusu da bu. Yani cayır cayır Amerika Birleşik Devletleri önümüzdeki Mayıs ayından itibaren büyük bir ihtimalle dolar yakacak arkadaşlar. Ve bu arada dolar yakma başlamadan önce zaten faizler fırlamış durumda. Bu getiri eğrilerinin tersine döndüğünden bahsetmiştik ve Rusya'nın ambargolar nedeniyle kapatılması finansal piyasalara nedeniyle bu para yakmanın yol açacağı sıkıntılardan önce bile piyasanın bir şoka uğrayabileceğini, buna karşı da dikkatli olmak gerektiğini de belirtmiştim. Ve bakın 10 yıllık faizler aşağı doğru yıllardır, 10 yıllardır bir kanal içinde hareket ediyordu ve kanalın üst tarafına geldiğimizde hep böyle büyük olaylar, mesela işte kara pazartesi, o büyük borsa çöküşü, Asya finansal krizi, işte 2000 Amerikan teknoloji balonunun patlaması, işte şurası Amerikan emlak balonunun patlaması vesaire. Ve bakın bu kanalı yukarı kırmış durumdayız. Daha büyük faiz artışları başlamadığı halde ve para yakma başlamadığı halde. O yüzden piyasa adeta şu anda mayınlı arazi gibi arkadaşlar ve çok dikkatli olmak lazım.
Ve aşırı bir şişme durumu var. Özellikle de Amerika'da. Bakın bu Amerikan özel sektörünün finansal varlıklarının Amerika'nın bir yıllık üretimine oranı ve şunlar da Amerika'nın QE yaptığı dönemler, yani para bastığı dönemler. Bakın 75-80'de bu oran 2.8'miş. Şu anda 6.3'e çıkmış ve özellikle 2020 para basmasından sonra çok büyük sıçrama olmuş. Daha önce bu tip büyük sıçramalar gördüğünüz gibi hep büyük düşüşlerle karşılaşmış. Bu 2000 krizi, bu da 2008 krizi. Yaklaşık zaten 1-1,5 yıl içerisinde bir resesyon Amerika'da ve bir kriz olacağını geçen bölümlerde zaten sizinle paylaşmıştım. Bundan önce de bazı çeşitli işte Rusya kaynaklı, savaş kaynaklı şoklar olabileceğini de konuşmuştuk. Bunlara karşı şu anda hala dikkatli olmamız gereken bir senaryodayız. Çünkü Rusya-Ukrayna arasında bir barış olması ancak bu şok senaryolarını ortadan kaldırabilir. Ancak bu barış olsa bile, yani kısa vadede piyasalarda şoklar olmasa bile işte bu büyük dolar yakma ve Amerika'nın faizleri arttırması gibi unsurlar 2023 sonları 2024 gibi yeni bir küresel finansal kriz, yeni bir küresel ekonomik durgunluk Amerika merkezli olmak üzere başımıza gelecek gibi görünüyor arkadaşlar. Ve o kriz gelmeden bile her ay 95 milyar dolar yakılması, piyasalarda kayıplar, faizlerin artması, Türkiye'nin dolar borçlama maliyetlerinin artması vesaire gibi sorunlarla bizi karşılaştıracak. Birazdan bunları daha ayrıntılı inceleyeceğim. Şimdi bir başka konu var. Piyasaları sıkıntıya sokacak. Şangay'da Çin hükümeti sokağa çıkma yasağı ilan etti. Neden? Çünkü Covid-19 vakalarında büyük bir artış var orada ve evlerine hapsedilen insanlar yiyeceksiz kaldıkları için isyan görüntüleri başladı Şangay'da, bakın. Burası da Şangay. İnsanlar bulabildikleri küçük yardımları, yardım kolilerini toplayıp bir şekilde hayatlarını devam ettirmeye çalışıyorlar. Bu arada Peru'da enflasyona karşı protestolar. Bakın ne yapıyorlar? Otoyol gişelerini yakıyorlar, dükkanları yağmalıyorlar. Bütün dünyada enflasyon, hayat pahalılığı, özellikle de gıda fiyatlarındaki artış, daha önceki bölümlerde söylemiştik, yeni yeni isyan dalgaları getirebilir diye. İşte bu Güney Amerika'da, Peru'da başladı ve daha sonra burası da Peru, sokaklar karıştı enflasyona ve akaryakıt fiyatlarındaki zamlara karşı insanlar ayaklanmış durumda. Ve burası da Sri Lanka. Burada da aynı şekilde gıda fiyatları, enflasyon, petrol fiyatları nedeniyle insanlar sokaklara döküldü. Büyük olaylar yaşanıyor ve Endonezya son olarak bunlara eklendi ve bu şekilde gidiyor.
Ve gıda fiyatları, bakın burası 2008 krizinin hemen öncesi, şurası da 2010-11 büyük Arap Baharı dediğimiz hareketlerin başladığı dönem. O zaman Afrika'da büyük açlık, Mısır'da büyük açlık olduğu için büyük olaylar çıkmıştı ve şu anda biz bunun çok daha yukarısına gitmiş durumdayız ve bu tip fiyat artışlarının da özellikle Rusya-Ukrayna cephesinde bir barış olmadığı sürece ne yazık ki devam edeceğini görüyoruz. Şimdi bu durumda piyasalarda neler olabilir? Birincisi, Türkiye'deki enflasyon resmi olarak %61 ama ENAG'ın ölçtüğü oran %140 ve bizi en kötü enflasyon liginde ilk 10'a sokmuş durumda mevcut yönetim. Arjantin'i ve İran'ı, ambargolar altında olan İran'ı ve Arjantin'i geçmiş durumdayız ve Venezuela, Sudan, Lübnan ligine doğru ne yazık ki iyice yukarı doğru da gidiyoruz. Burada çok önemli bir sorunla karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdi hükümetin planı yazın turist gelmesi üzerine kurulmuş durumda. Yazın turistler gelip iyi bir Türkiye'ye döviz bırakmazlarsa hakikaten çok sıkıntılı bir döneme doğru gidebiliriz. Dünya gıda fiyatları artıyor. Türkiye'deki gıda üretiminde ciddi sıkıntı var. Çiftçiye dağı taşı ekin demekle bu işler olmaz. Onun ekim yapabileceği şartları sağlamak lazım.
Sabit fiyat uygulaması öneriliyor. Bu hiperenflasyona giden bütün ülkelerde daha önce denenmiş bir yöntemdir arkadaşlar. Tarihte Roma İmparatorluğu'nda, Çin'de, en son 1970'lerde Amerika'da hiçbir zaman çalışmamıştır. Aksine fiyatı sabitlediğiniz zaman üretici ürünü üretmekten vazgeçer. Bu sefer kıtlıklar başlar. İşte Fransız devriminde falan da bu yapılmıştır. Hatta Fransız devriminde buna uymazsanız idam cezası falan getirilmiştir. Çalışmamıştır. Şimdi burada önerilen sistemde deniliyor ki fiyatlar sabit olacak, farkı hükümet karşılayacak. Bu arkadaşlar çok yanlış bir uygulama çünkü sürekli o farkı nereden karşılayacak hükümet? Para basacak. Başka bir şey yok. Yani Merkez Bankası kasası swaplar hariç ekside. Para bastığı zaman da ne olacak? Daha fazla enflasyon. İşte her türlü vergi indirimi, maaş yükseltme vesaire vesaire bunlar enflasyonun çaresi değil. Enflasyonun çaresi özellikle gıda ürünlerinde bir an önce üretime teşvik vermek. İşte mazota teşvik vermek, gübreye teşvik vermek, bedava arazi sağlamak vesaire vesaire. Çare bu. Ama bu çareye yanaşmıyorlar.
Evet, dünyada enflasyon olduğunu, bunun olacağını ilk size zaten yıllar önceden söyleyen benim ama dünyada enflasyon olması Türkiye'deki yanlış faiz indirimi politikalarıyla enflasyonun dünyadan çok daha fazla arttırıldığı gerçeğini değiştirmiyor. Bu arada bazı muhalif kesimler de sadece faiz indirimlerini suçlayarak dünyadaki enflasyonu görmezden geliyorlar. Bu da çok tehlikeli. Dünyada neler olup bittiğine gözlerinizi kapatırsanız çok daha kötü sonuçlarla Türkiye'nin karşılaşmasına neden olabilirsiniz.
Yani Amerika'da, Avrupa'da %7'ler 8'lere çıkan resmi olarak gerçekte ise 15-20'lere dayanan enflasyonu da normalmiş gibi gösteremezsiniz. Bunlar çok daha kötü şeylerin muhtemelen habercisi.
Rusya'nın denemesinin ardından Altın yön bulmaya çalışıyor. Eğer 1960 seviyesini tekrar aşabilirse o zaman çok daha yukarı gitme potansiyeli artacak. 2000 dolara tekrar yürüme olasılığı artacak. Ama aşağı doğru gelirse de 1700'lere doğru giderse de çok daha tabii ki durum kötüleşecek. Dolarda bu 14.85'in yukarı doğru kırılması ilk etapta 15.70'leri 15.60'ları getirebilir. Eğer işte bir barış olasılığı veya turizmden iyi bir gelir elde edilmesi durumunda da doların 14'e doğru çekilmesi söz konusu olabilir. Çok dikkatli takip etmek gerekiyor. Bitcoin'de de 42.500'ler civarında şu anda Bitcoin'de bir hareket var. 42.000'de bir zayıf, daha zayıf bir destek var ama asıl destek de 41.600'de. Bitcoin'deki planımız devam ediyor. Desteğe gelince alım, mesela 43.500'lerde bir direnç var. Oraya gelince satış, 43.500'ün üzerine çıkarsa tekrar alım ve tekrar dirence geldiğinde tekrar satış şeklinde. Bitcoin'de özellikle ve diğer kripto varlıklarda bu para yakma başlayana kadar yükseliş hareketi olacaksa bunları göreceğimizi düşünüyorum. Eğer Mayıs ayında başlarsa bu para yakma, ondan sonra da piyasalarda işlerin zor olduğunu, yani hem borsada hem altın gümüşte hem de kripto varlıklarda Fed para yaktığı sürece işlerin zor olacağını düşünüyorum. Bu hafta İTÜ'deydik. İTÜ'lü öğrenci arkadaşlarımız daha önce beni konferansa 2 defa konuşma yapmaya davet etmişlerdi. Şimdi bir yarışma düzenlemişler kendi aralarında ve ödül kazananlara ödüllerini takdim etmemiz için bizleri davet ettiler. Çok teşekkür ediyorum kendilerine de. Ekonomiyi doğru bir şekilde anlattığımız için yerini de doğru bir şekilde buluyor arkadaşlar. Altın standardı videomuz trendlere girdi YouTube'da. En çok izlenenler arasına girdi. Çok teşekkür ediyorum bu ilginizden dolayı. Kanalımızı tabii ki sizlerle birlikte bugünlere getirdik. Benim sizden ricam videoları sevdiklerinizle mutlaka paylaşın. Onlar da gerçeklerin farkına varsın. Beğeniyorsanız like, beğenmiyorsanız dislike mutlaka gönderin. Mutlaka bize yorum yazın. Yani ne düşünüyorsunuz video ile ilgili? Olumlu ya da olumsuz fark etmez. İşte aynı zamanda Twitter'da da mutlaka beni takip edin. Çünkü Twitter'da YouTube'da olmayan yazılarım, işte televizyon yayınlarım vesaire de sürekli paylaşılıyor burada. Lütfen hem fiziksel sağlığınıza hem finansal sağlığınıza dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.